Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız Kılıç Yedilisi. Maalesef hile ve ihanetle karşı karşıyayız. Öncelikle şunu söyleyeyim, gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz gerekiyor ve e, <clears throat> yapmanız gereken sorumluluklardan kaçmayın lütfen. Bu bizim için çok önemli. Burada bir koalisyon var. Arkanızdan dedikodu yapılıyor. Bir sirk var. Sizin üzerinizde oyun oynanacak ve sinsi sinsi yapacaklar bunu. Birileri sizinle kaçak dövüşüyor. Birileri sizin arkanızdan kuyunuzu kazıyor. Bu yüzden lütfen dediğim iki noktayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli sizin için. Aynı zamanda sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız gerekiyor Yay burcu arkadaşlarım. Ne ekersek onu biçeceğiz. Bunu da sakın unutmayın lütfen. Aklınızdakini, cebinizdekini ve yapacaklarınızı kimseye söylememeniz gereken bir dönem. Joker kartımız. Aynı zamanda deli kartımızdır. Ee, bize yenilikleri haber verir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz ki hile ve ihanetin en büyük geleceği yer burası olacaktır. <clears throat> E, Merak ve öğrenme isteğiniz bu işe çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olur. Bakış açınızı gözden geçirirseniz yaşayacağınız yenilikler karşısında da şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Bu, bu şekilde hepsinin üstesinden geleceğinizi söylüyor kartımız bize. Yaşayacağınız yeniliklerin karşısında özellikle şaşkınlığınızı ve merakınızı sakın ola ki gizlemeyin. İç sesinize kulak verin ve e, açık olmanız çevreniz tarafından da hoş karşılanacaktır. Neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor. Bunu söylüyor kartımız bize. Aşk anlamında da e, çok belirsizlik var hayatınızda. Özellikle partneriniz sadece anı yaşıyor. Gelecekle ilgili planlar yok kafasında. E, bozuk olmasının ya da E, bozulacağın, ilişkinin bozulmasının en büyük nedeni bunlar olacak. Bunu söylüyor kartımız bize. Sevgilisi olmayan arkadaşlar için de sıfır numaralı kartımız olduğu için biraz daha sabrederlerse hayatlarına biri gireceğinin altını çiziyor Joker kartı. Para anlamında da büyük bir potansiyeliniz var para kazanmaya ama adım atmaktansa siz işi tembelliğe vurmayı tercih ediyorsunuz. Bu da sizi olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Maşallah çok e, dışarıdan müdahaleli bir hayatımız olacak bu dönem. Bunu söylüyor kartımız bize. Değnek yedilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız. Bize uzanan değneklerden kendimizi koruyoruz ki e, her zaman hani hayatta istediğimiz şeyler olmayabilir. E, bu yüzden arkadaşlar e, görüş ve inançlarınız yüzünden çok büyük haksızlığa uğrayacaksınız. Bazı insanlarla bunun e, savaşını çok vereceksiniz ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Dikkatli olun, tutumlu olun, yapacaklarınızı kimseye söylemeyin. Aynı zamanda ilişkinizde de partnerinize göz koyan birileri olabilir ya da partnerinizin gözü dışarıda olabilir. Ee, burada da mücadele etmeniz gerekiyor, e, etmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gerçekten hem kuracaklar hem müdahale edecekler arkadaşlar. Siz de hazırlıklı olmanız gerekiyor her şeye. Ki mahkeme kartı da bize yeni bir işe başlayacağımızın müjdesini veriyor. Ee, özellikle iş hayatınızda e, zorluklarla karşılaşacaksınız. Özellikle yeni bir iş hayatı olacak sizin için. Çalışmıyorsanız yeni bir işe başlayabilirsiniz ki deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, bö-, e, terfi ya da yükselmenin temsilcisidir mahkeme kartı ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde pişman olmayacaksınız. Bunlar sizin için yıkıcı değil, yapıcı adımlar olacaktır arkadaşlar. Mahkeme kartı kaderi ve aşkı da temsil ettiği için hayatınızda yeni yeni başlangıçlar, hatta e, doğru insanla da tanışacağınız dönem olduğunun altını çiziyor. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceksiniz. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. E, ve önünüze çok güzel fırsatlar geçecek. Bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Aşk hayatımızda bir sur üflenecek melek tarafından. E, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yepyeni bir döneme geçeceğiz arkadaşlar. Bazılarımız için evlilik, bazılarımız için nişan ya da bazılarımız için ayrılık. Ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde her, her e, seçiminizde kazanan siz olacaksınız. Yeter ki adımlarınızı doğru attığınızdan emin olun. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabii bunları e, sizin için dört kart seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı?
Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. <clears throat> Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Tılsım ası. Arkadaşlar gerçekten şunu söyleyeyim, hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor ve bunun için de ne gerekiyorsa yapın arkadaşlar. Hile ve ihanet dışında. <laughs> Aynı zamanda emekle sabrınızı birleştirdiğinizde inanılmaz bir güç çıkacak ortaya. İş, mal ve mülk sahibi olacağınızı söylüyor kartımız ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğinin de altını çiziyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey sabrınızla emeğinizi birleştirmek. Çünkü bir kapıdan geçeceğiz. Bu kapıdan geçerken biraz zorlanacağız ama sonrası bizim için huzur, mutlu ve sağlıklı bir dönem olacak. Her şeyden önemlisi maddi gelirimizin daha fazlasını e, olacağını söylüyor Tılsım Ası bize. Beklediğiniz paralar varsa ya da hiç beklemediğiniz bir anda e, para elinize geçebilir arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. <laughs> Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii bir de kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve e, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kupa sekizlisi, öncelikle şunu söyleyeyim, dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ee, burada önemli olan iki nokta var arkadaşlar. Birincisi neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeniz. İkincisi hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla gitmek olmalı. Ee, düş kırıklıklarına kapılabilirsiniz. Her an istediğiniz olmayabilir. İlk etapta tam tersi olabilir, ters köşe olabilirsiniz ama yılmak yok, geri dönmek yok. Kararınızdan vazgeçmek yok arkadaşlar. Bu sizin için sabrınızı emeğinizle birleştireceğiniz nokta olacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek ikilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kararsız tutumunuzu bir kenara bırakıp bir an önce harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize ki e, kararsız tutumunuzu engellemek isteyenler, düşüncenizi değiştirmek isteyenler, sizinle düşünce <laughs> olarak e, savaşmak isteyen insanlar olacak. Bunlar yakın dostunuz da olabilir, düşmanınız da olabilir ama ne olursa olsun kararsız tutumunuzu bırak, kenara bırakıp hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Yoksa bazı fırsatları kaçırabilirsiniz. Kupa Pardon, değnek ikilisi bize açık ve net bunu söylüyor arkadaşlar ve ilişkilerinize soğuk davranmanız bir bitişe neden olabilir. Özellikle partnerinize göz koymuş birileri varsa ya da partnerinizle aranız soğuksa e, bu tam e, tersine daha sahiplenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde e, akbabalara yem olabilir partneriniz deyim yerindeyse. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Tılsım Kralı. Arkadaşlar Tılsım Kralı'yla e, Kupa Kralı'nın yeri ayrıdır. Biri maddi anlamda, biri manevi anlamda zirvede olacağımızı söylüyor ki burada bir başlangıç olacak. Kararınızı vereceksiniz. Hemen hareket edeceksiniz ve maddi, e, maddi olarak zirvede olacaksınız. Tılsım Kralı gördüğünüz gibi bir tahtını bahçeye kurmuş ve ne kadar üzüm salkımı varsa hepsini üstüne almış. Bir elimizde asamız, diğer elimizde tılsım, yani para. E, parayla ilgili tüm sıkıntılarımız çözülecek. E, beklediğiniz, beklemediğiniz para varsa elinize gelecek. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Daha önceden yaptığınız ve alamadığınız paralar varsa, işler, işlerin paraları varsa bunların karşılığını alacaksınız. Tılsım Kralı diyor ki siz parayı düşünmeyin. Para siz isteseniz de istemeseniz de gelecek. Bu yüzden siz maneviyata dön-, manevi gücünüzü yükseltin. E, ailenizle aranız bozuksa, partnerinizle aranız bozuksa, aklınızdaki kişiyle adım atmak konusunda manevi olarak gücünüzü kazanmak için ne gerekiyorsa bunu yapın. Buna, bununla ilgili adımlar atmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Kralı. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Bizim için önemli olan manevi bu dönemde, çünkü para istesek de istemesek de gelecek. Bunu da söylüyor kartımız bize. Partner olmayan arkadaşların hayatına girecek kişi maddi durumu iyi biri olacak. Bunu da altını çizeyim ve e, <laughs> burada bitirelim falımızı. E, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda e, Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.